Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, 1964 yılından bu yana Kıbrıs'ta bulunan Barış Gücü'nün görev süresini bir yıl daha uzattığını açıkladı. Kıbrıs'ta siyasi gerilimin devam ettiğini, Türk ve Rum halkları arasındaki sorunların çözülemediğini ve müzakerelerin gerekli derinlikte yapılmadığını belirten BMGK, görev süresinin uzatılmasının barış getireceğini vurguladı. BM Güvenlik Konseyi'nin barış gücünü bir yıl daha uzatma kararını almasının ardından KKTC Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaları, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın internet sitesinden yayımlanan eleştiriler takip etti. KKTC ve Türkiye tarafından eleştirilerde çözümün geçersiz olduğu, 1964 yılından bu yana herhangi bir netice alınamadığı vurgulandı. KKTC tarafından yapılan açıklamada BM Güvenlik Konseyi bu kararı alırken adanın iki unsurundan biri olan KKTC'nin rızasını dahil almadığına dikkat çekilerek, kararda Maraş ile ilgili olarak yer verilen hususları reddediyor, bölgede KKTC makamlarınca yasal mülk sahiplerinin haklarına riayet edilerek ve adadaki iki halkın yararı gözetilerek yapılan ve yapılacak olan çalışmalara desteğimizin tam olduğunu yineliyoruz. Konseyi mülklerine geri dönmek isteyen Kıbrıslı Rumları engellemeye çalışan Güney Kıbrıs Rum yönetiminin samimiyetsiz tutumunu desteklemekten vazgeçmeye davet ediyoruz. Bu vesileyle bir kez daha vurgulamak isteriz ki Maraş KKTC toprağıdır. Barış Gücü'nün görev süresi uzatılırken KKTC'nin rızası bir kez daha alınmamıştır. Bunun Birleşmiş Milletler'in yerleşik uygulamalarına aykırı olduğu ve Barış Gücü'nün KKTC makamlarının iyi niyeti çerçevesinde faaliyetlerini sürdürebildiği defaatle kayda geçirilmişti. Barış Gücü'nün KKTC topraklarındaki faaliyetlerini hukuki zeminde sürdürmesi elzemdir. KKTC makamlarının bu hususta atacağı adımlara tam destek vereceğimiz bilinmelidir ifadelerine yer verildi. Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamanın devamında KKTC'nin tanınması gerektiği belirtilerek, Kıbrıs'ta adil ve kalıcı bir çözümün yolunu açacak ortak zemin sahadaki gerçekleri temel almalıdır. Bu çerçevede Güvenlik Konseyi'ni ve uluslararası toplumu Kıbrıs adasında iki ayrı halk ve iki ayrı devlet bulunduğu gerçeğinden hareketle Kıbrıs Türk halkının müktesep hakları olan egemen eşitliğini ve eşit uluslararası statüsünü tescil etmeye, KKTC'yi tanımaya çağırıyoruz açıklamasında bulunuldu.
Dünyadan daha fazla haber almak istiyorsan sen de kanala abone ol.